Bugün bağışıklık sistemimizin bazen nasıl dostu düşman, düşmanı dost sandığını konuşacağız. Hadi gelin otoimmün hastalık nedir bir bakalım. Bağışıklık sistemi vücudumuzu mikroplara karşı koruyan bir savunma ordusudur. Ama otoimmün hastalıklarda bu ordu yanlış hedefe kilitlenir ve düşman sandığı aslında kendi askeridir. Otoimmün hastalık, bağışıklık sisteminin kendi dokularını yabancı gibi algılayıp saldırıya geçmesidir. Bu saldırı hedefe göre değişir. Eklemlerse romatoid artrit, tiroidse Hashimoto, bağırsak duvarı ise Crohn hastalığı ortaya çıkar. Genetik yatkınlık, çevresel faktörler, enfeksiyonlar ve bağışıklık regülasyonundaki bozukluklar bu karışıklığın başlıca sorumlularıdır. Otoimmün hastalıklar kroniktir ama erken tanı ve kişiye özel tedaviyle yönetilebilir. Bağışıklık sisteminin hedef şaşırmasını ciddiye alın. Çünkü bazen en büyük tehdit içeriden gelir. Herkese sağlıklı günler dilerim.